Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun sevgili arkadaşlar. Geçen dönem El-İdah kitabından birlikte sıhhatine göre hadis çeşitleri demiştik. Hadisleri işte sahih, hasen ve zayıf olmak üzere üç kısma ayırmıştık. Sayı bakımından, ravi sayısı bakımından hadis çeşitleri demiştik. Onu da mütevatir ve ahat olmak üzere ikiye ayırmıştık. Bu şekilde işlemiştik. Bu dönem zayıf hadisin bütün çeşitlerini işleyeceğimiz bir dönem olacak. Ancak biz şu anda bu video serisinde bir kısmına değineceğiz. Sonrasında tabii devamı da gelecek. Zayıf hadislerin çeşitleri nelermiş? Daha doğrusu şimdi neleri işleyeceğiz? Onlara bakalım. Mürsel hadis, munkatı hadis, mudal, muallak, mudelles, mürseli hafi, şaz, münker, muzdarip, illetli hadisi sizlerle işleyeceğiz arkadaşlar. Benim düşüncem her hadisi bir video şeklinde işlemek. Mevzu, müdrec ve maklub hadisler de var ama biz henüz bunları işlemedik. Şu anda benim sınav çalışmamdan dolayı bu video serisini çekiyorum. Onun için bu bahsi geçen hadisleri anlatacağım. Ardından da diğer konularda işlendikçe onlar da gelecek inşallah. Evet, öncelikle genel olarak zayıf hadis çeşitleri nelerdir? Bu videoda ondan bahsetmek istiyorum. Kaynaklarımızı bildiğimiz gibi zaten El-İdah kitabı her zamanki kaynağımız. Aynı zamanda Abdullah Aydınlı'dan hadislerin anlamlarına bakacağız. Ahmet Ali El-Cuma'dan da genel tablolara bakacağız. Konuları bu şekilde üçlü çalışacağız inşallah arkadaşlar. Evet, zayıf hadis çeşitleri iki kısma ayrılıyor. Bir hadise biz neden zayıf diyoruz? Birincisi senetteki kopukluk sebebiyle, ikinci sebep ravide cerhi gerektiren bir sebep olmasından dolayı. Senetteki kopukluk da iki çeşittir arkadaşlar. Açık açık gözle gördüğümüz kopukluk, muallak, mürsel, mudal ve munkatı bu kısma girer. Bunları zaten teker teker işleyeceğiz inşallah. Gizli kopukluk da müdelles, mürseli hafi, muanan, muannen hadis. Bu muanan ve muenneni bu sefer işlemeyeceğiz. Ancak mürsel ve mürseli hafi ve müdellesi işleyeceğiz. Yani kopuklukta gizli ve açık olmak üzere ravide cerhi gerektiren bir sebep, işte adalet kusuru varsa, zapt kusuru varsa diye bu da iki kısma ayrılacak. Burada da başka bir açıdan bunu belirtmiş, anlatmış. Burayı geçebiliriz. Zayıf hadisin Zayıf hadisin hükmünü söylüyor ama biz zaten bahsettiğimiz bütün zayıf hadisleri tek tek açıklayacağımız için ben şu anda oradaki zayıf hadis hükmüne girmeyeceğim arkadaşlar. Sadece Abdullah Aydınlı hocamızdaki zayıf hadis tanımına bakacağız ve diyeceğiz ki sahih ve hasen hadisin şartlarından birini veya birkaçını taşımamakla beraber mevzu olduğu da söylenmeyen hadis. Yani mevzu değil, uydurma değil bu hadis ama ya ravisinde bir problem var, ya ravisinin adaletinde ya zaptında bir problem var ya da senette bir kopukluk var. Yani bundan dolayı bu hadis zayıf olmuş oldu. Ve bu zayıf hadis genellikle İslam hukukunda delil olarak kullanılmaz. Zayıf hadisle amel edilmez. Ancak ne konuda zayıf hadisle amel edilebilir? Mesela ele alınan konuda başka bir hadis bulunmadığında bu konularda zayıf hadisi kullanan alimler vardır. Ama daha çok fezail konularında, fazilet konularında zayıf hadisle amel edilir. Tamam mı? Bunu söyleyebiliriz. Şimdi bakın mürsel, munkatı, mudal, muallak, müdelles, muallel, muzdarip, maklub, şaz, münker, meçhul, metruk, mevzu. Bunların hepsi zayıf hadis çeşitleri ama başka başka sebeplerden zayıf hadis çeşitleri, tamam mı? Mesela dördüncü bir tanım olarak ne demiş? Hakkında güvenilir sika biri olduğuna dair geçerli bir bilgi bulunmayan, bununla beraber adalet ve zapt nitelikleri yetkili alimlerin tenkidine, cerhine maruz kalan kimse. Bu kimseye de yani zayıf hadis hem hadise o hadisin adı oluyor hem de haddi zatında sahih ve hasen derecesinde rivayetler veremeyen, rivayetler sunamayan ravinin adı da zayıf olmuş oluyor. Bunu bahsetmiş oluyor. Aynı zamanda Abdullah Aydınlı her zamanki gibi son tanım olarak bunlar cerh ve tadil terimlerinde kaçıncı dereceye denk geliyor? Bunu anlatıyor ve diyor ki cerhin İraki'ye göre dördüncü, Zehebi ve Sehevi'ye göre ise Sehavi'ye göre ise 5. mertebesinde bulunan bir ravi hakkında kullanılan sigadır zayıf. Yani zayıf hadisle arkadaşlar amel etmiyoruz. Tamam mı? Sadece fezail konularında zayıf hadisle amel edilebilir diyoruz. Dedikten sonra ilk çeşit olan mürsel hadisle başlayacağız inşallah. Mürsel hadisi öncelikle Size buradan bir tane göstereceğim. Abdullah Aydın hocamızın kitabından okuyacağız. Evet. Öncelikle zaten buraya yazdığımız şekli okuyorum. Mürsel, tabi'in neslinden birinin doğrudan peygamberden naklettiği hadis. Abdullah Aydınlı ilk tanımını bu şekilde yaptı. Ancak bir sürü tanımı var. Şuradan gösterelim. Tabi'in neslinden birinin doğrudan Hazreti Peygamber'den naklettiği hadis. Ne yapmış olduğu? Tabi'in Efendimiz, sahabe Efendimiz'i atlamış, doğrudan Efendimiz'e zikretmiş oldu. Dolayısıyla senette bir kişiyi düşürmüş oldu arkadaşlar. Bu birinci tanımı, senedinde ravi düşmesi eksikliği bulunan hadistir. Fakihler, fıkıh usulcüleri ve ilk dönem hadisçiler daha ziyade bu manada kullanırlar. Mürsel hadis zayıf hadislerdendir. Ben Abdullah Aydın Hoca'nın örneğini de okumak istiyorum. Bize Said rivayet edip dedi ki, bize Huşeym Cabir'den, o da Eşşabi'den naklen rivayet etti ki, o şöyle demiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. İnsanlar en büyük şerefin Müslümanlığa ait olduğunu bilsinler diye Zeyd bin Harise'yi Zeynep binti Cahş'la evlendirdim. El-Miktad'ı da Duba binti Ez-Zübeyir bin Abdülmuttalip'le evlendirdim. Eşşabi tabiun neslinden bir alimdir. Bu hadisi kendisine en azından bir sahabi nakletmiş olmalıdır. Bununla birlikte onu kendisine başka bir tabi de nakletmiş olabilir. Bu ihtimalden dolayı hadis zayıftır. Anladınız mı? Şimdi senede bakıyoruz. Diyor ki bize Said rivayet edip dedi ki Huşeym Cabir Eşşabi'den dedi ki Resulullah şöyle buyurdu. Eşşabi tabiinden direkt Resulullah'a nasıl söz isnat ediyor? Arada en azından bir sahabeyi düşürmüştür bakın. Gördünüz mü? O zaman bu hadise biz ne diyoruz? Mürsel hadis diyoruz. Kaldı ki Eşşabi illa bir sahabiden duyacak diye bir şey yok. Belki başka bir tabiden duydu. O tabi de başka bir sahabeden duydu. Yani iki kişiyi bile düşürmüş olabilir. Demek ki senedin müntehası dediğimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yakın kısımdan bir kopukluk, bir düşme yaşanınca biz buna mürsel hadis diyoruz arkadaşlar. Evet, örneğimizi de anladık. Güzel.
Mürsel-i hafi diye ayrıca var. Ama biz bunu ayrıca işleyeceğimiz için ben sadece buraya bir işaret koyup bunu o zamana bırakıyorum diyeyim. Evet, tabloda bakalım Mürsel'i nasıl işlemiş. Evet. Şöyle tablomuza bakıyorum. Diyor ki Mürsel sözlükte serbest bıraktı demek, terim olarak tabiinin sahabiye atlayarak Hazreti Peygamber'den naklettiği hadise denir. Bir kere mürsel hadisi bilmek için bu tanımı adımız gibi bilmemiz gerekiyor. Tabiinin sahabiye atlayarak Resulullah'tan direkt rivayet ettiği hadistir. İşte burada oluşum şartları ve misali demiş. Delil oluşu, mertebeleri, ilgili eserler. Aslında burada kendisince bir özet yapmış. Ancak biz bunları zaten kendi kitabımızda anlatacağız. Ben sadece bu tablolu kitaptan da haberiniz olsun diye bunu göstermek istiyorum. Çünkü neredeyse böyle bütün hadis hocalarımın tavsiye ettiği bir kitap bu. Evet, şimdi kendi özetimize geçiyoruz El-İdah kitabından. Tabiinin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme vasıtayı zikretmeden isnat ettiği hadistir. Mutlak olarak tabiin diyoruz ki bunun içine hem küçük yaştaki hem büyük yaştaki tabiinler girer. Hadisçiler indinde muteber tanım budur. Yani ben mürsel denildiğinde, mürsel hadisin tarifini yap denildiğinde diyeceğim ki tabiinin aradaki vasıtayı zikretmeden doğrudan Resulullah'tan rivayet ettiği hadistir. Şimdi burada bize farklı görüşler, farklı tanımlardan bahsedecek. Kitabımızın usulü bu zaten. Önce asıl tanımı zikrediyor. Ardından da diğer şeyleri zikrediyor ve diyor ki hadisçiler indinde muteber tanım budur. Bazı hadisçiler bu tanımı büyük tabi kaydıyla sınırlandırırlar. Dolayısıyla küçük bir tabiinden Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme direkt isnat edilen rivayetlere mürsel değil munkatı derler. Usulcülere göre mürsel hadis, sahabi dışındakilerin Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme nispet ettiği hadis demektir. Usulcülerin tanımında mürsel kelimesinin lugavi manası ağır basmıştır. Gayru sahabi lafzının altına tabiin, tebe-i tabiin, tebe-i tebe-i tabiin girmektedir. Yani usulcülere göre bir tek tabiinin Resulullah'a isnat ettiği değil, sahabi dışında birinin Resulullah'a isnat ettiği hadis olmuş oluyor. Tabi biz bunu almıyoruz. Fakat ehli hadise göre mürsel tanımda geçtiği üzere tabiine nispet edilir. Hadisçilere göre tebe-i tabiinin rivayetine mudal denir çünkü iki kişinin düşmüş olması gerekiyor. Değil mi tebe-i tabiinin Resulullah'a isnat etmesi için? Usulcülerin mürsel tanımı farklı, bizim mürsel tanımımız farklı.
Usulcülerin mürsel tarifi çok daha genel bir tarif. Hadisçilerin mürsel tarifi ise onun içerisinde bir küçük yer kaplıyor, tamam mı? Mürsel hadisin delilliği. Alimler, evet bu bir başlık, bu başlığı bir çizeceğim izninizle. Alimler mürsel hadisle amel etme konusunda üç kısma ayrılırlar. 1. Mürsel hadisler kesinlikle zayıftır. 2. Mutlak olarak delildir. 3. Sadece fazilet konularında mürsel hadisle amel edilir. Birinci görüş Cumhurul Muhaddis'e aittir ve ilim ehlince meşhur olan görüştür. İbn Hacer der ki, bu düşen halkadaki sahabi mi tabi mi bilmiyoruz. Dolayısıyla meçhulül aynlık bir durum var. Sırf meçhulül hal olma durumu bile hadisi merdut yapıyorsa meçhulül ayn hayli hayli yapar. Demek ki mürsel hadisin nasıl delil olabilir mi mürsel hadis herhangi bir hüküm çıkartmada? Üç tane görüş sunmuş alimler. Birinci kısım demiş ki mürsel hadis zayıf bir hadistir. Çünkü arada birini düşürdün. İkinci grup demiş ki mutlak olarak delildir. Üçüncü grupta demiş ki sadece fazilet konularında delil olarak kullanılabilir. İkinci mezhep mürsel hadisler mutlak olarak hüccet kabul edilir diyenlerdir. İmam Malik, Ebu Hanife, Ahmet bin Hanbel'e nispet edilen görüştür. Bu görüşün sahipleri mürsel hadisin müsnetten daha güçlü olduğunu söylerler. Arada düşen halka sahabi olduğuna ve sahabiler de adil olduğuna göre bu hadislerle amel edilebilir. Diyorlar ki sukut birini ikrar etmektir. O düşen kişi hakkında sukut edilmiş kişidir. Ravi aslında o düşürdüğü raviyi zimmetine almış ve hakkında güvence vermiş gibidir. Şimdi üçüncü görüşe bakalım. Üçüncü mezhep ise sadece büyük tabilerden gelen rivayetleri şartlarına uyarsa alıyor. Bu İmam Şafii'nin mezhebidir. Burada 5 şart ileri sürer. 1. Hadisin başka bir tarikten müsnet rivayeti olmalı. 2. Mürsil'in şeyhlerinden başkasından alınan mürsel bir rivayet olarak rivayet edilmiş olacak. Birinci tarik var, bir de ikinci tarik var. İkisi de mürsel ama hocalar farklı.
3. Sahabinin bir kısmının kavliyle destek bulmuş olacak. 4. İlim ehlinin çoğu bu görüşü destekleyen bir görüş vermiş olacak. Ayrıca ravi müsnet hadislerinde meçhul ve mecruh ravilere yer vermeyen bir olacak. Yani İmam Şafii bir sürü şart saymış oldu. Yine de bu şartlar sağlansa bile İmam Şafii mürsel hadisi muttasıl hadis seviyesinde görmez. İmam Şafii bir meselede müsnet hadisi desteklemesi şartıyla mürsel hadisi delil olarak kullanır. Peki böyle bir durumda mürsel hadisin faydası nedir? İki delil bir delilden büyüktür. Müsnet ve mürsel sahih değildir. Hanefi'ye göre inkıta ya batındır. Umumu belva, Kur'an'a muhalefet, fakih olacak, rivayetine aykırı davranmayacak, zahir ise sahabe mürseli ilk üç tabaka, üç tabakanın altı ve müsnetle destekli diyor. Sahabe mürselini herkes delil olarak kabul eder zaten dedik ve ikincisi munkatı hadis konusuna geldik. İnşallah bunda bir diğer videoda devam edelim arkadaşlar. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.